Sevgili izleyenler, sırada Bakan Işıkhan'ın açıklamaları var. Konu pek bir önemli. Milyonlarca çalışan bir sorunun cevaplanmasını bekliyor Türkiye'de. iki bin yirmi dördün sonuna yaklaşırken çalışanlarının gündemi elbette asgari ücret. Nasıl olmasın ki? iki bin yirmi beşte asgari ücretin ne kadar olacağı merak konusu bir kez daha. Bunun üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklamalar yaptı. Bir televizyon programında konuştu. Ekonomi başlıklarına ilişkin önemli detaylar paylaştı. Işıkhan, emeklilik sisteminde değişiklik olup olmayacağını da yanıtladı. Asgari ücrete ilişkin de tarih verdi.
Milyonların aklında aynı soru. Asgari ücrete ne kadar zam yapılacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan gündemin ekonomi başlıklarına ilişkin açıklamalar geldi. Işıkhan, Habertürk'te katıldığı bir programda asgari ücret ve emeklilik sistemine ilişkin konuştu. Işıkhan, asgari ücrette fiyat belirlemesinde enflasyonun önemine dikkat çekti. Aralık ayının ilk haftasında Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarını başlatacağız. Buradan gelen rakamı da inşallah Aralık ayının sonunda kamuoyuyla paylaşma fırsatımız olacak. En önemli şey enflasyon oranı. Enflasyon gittikçe düşme eğilimine giriyor. Vatandaşlarımızın yaşam standardının nasıl yükseltilebileceği noktasında komisyon değerlendirmelerini yapacaklar, bize rakamı iletecekler. Ekonomimizin genel istikrarını bozmayacak şekilde paydaşlarımızın maksimum noktada anlaşabildikleri bir ücret düzeyinde olmasını hedefliyoruz. Bakan Işıkhan, emeklilik sisteminde değişiklik olup olmayacağına ilişkin de konuştu. Emeklilik sistemimizde şu anda herhangi bir değişiklik öngörmüyoruz. Böyle bir çalışmamız söz konusu değil. Emeklilik sistemimizi daha iyi noktaya taşıyabilecek, aktüeryal dengeyi daha iyi boyutlara bize gelebilecek her türlü değerlendirmeyi bakanlık olarak göz önüne alıp çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Daha adil bir sistemin kurulması da bizim için çok önemli.